Evet arkadaşlar, yeni bir videoya tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzda random, çevrim içi diğer oyuncu arkadaşlarla bir ekip oluşturduk ve kabus modunda Tanglewood'a giriş yapıyoruz. O zaman ben de bir tane fener, E M F ve fotoğraf makinesi alıyorum.
Tarot var, tarot var. Çeker.
O tarot kartını severiz, güzel.
Evet, evet. Güzel. Ee, basement'ta mı garajda mı biliyor muyuz? Bir bakıyorum. Ee, aşağıda ben şey.
Ka-
Garajda saklanma yeri var.
Televizyonu açtı. Log holde şu anda.
Televizyonu açtı.
Yalnız etkileşim yok.
Burada galiba ya. Ee, burası bir derece bu arada. Burada hayalet. sıfır yedi oldu. Üç buçuk burada.
Eksi olur büyük ihtimalle.
O zaman ben bir iki tane ekipman daha alıp geliyorum. Kamyona gidiyorum hemen.
Ben de geliyorum.
Evet, şimdi ne alabiliriz? Telsiz olabilir. Video kamera alalım bir tane. Bir tane telsiz, bir tane yazı defteri alıyorum. Ben video kamera, yazı defteri ve telsiz aldım.
Ben de haç aldım. Ee, ışık alacağım. U V.
Bir şey düşürdü yere.
Mutfakta E M F beş. Buraya kurulalım.
Yine bir şeye dokundu burada.
Bayağı sinirli.
Aynen, bayağı aktif bir arkadaş bu. Are you here? Where are you? Are you here? Are you close?
Kapıya dokundu.
Parmak izi gözükmüyor.
Parmak izi yok, evet.
Bu çok aktif. Böyle şey gibi. Oni gibi böyle.
Oni, Oni gibi evet.
Çok
Defteri yazıyor bu arada.
yazıyor. Evet.
Bir kanıt gizleyecek bu arada. Daha vermeyecek.
Aynen, yine bir şeylere dokunuyor burada. Bu tabakların olduğu yerde bir şeylere dokundu ama. Sanki Myling gibi geliyor bana ama.
Zaten çok aktif. Shade olamaz. Yani Shade bu kadar e, aktif değil.
Şu görevlere bakıyorum kamyondaki. Tütsüyle geri çevirme, tuzun üstüne yürümesini sağlayacağız. Mumu söndürmesini sağlayacağız.
Tuz, tuzla tütsü olayını ben hallederim istersen. Tamam abi.
Tamam, mumu aldım ben.
Tamam, tuzu da aldılar. Ben aldım.
Myling için saldırmamız gerekiyordu galiba. Spirit'te ne yapıyorduk hatırlamıyorum.
E, Spirit tütsüde e, tepki gösteriyordu.
Tar tarot tarot kartlarıyla
E, Myling'de uzakta hiç sesini almıyorduk. Yakına gelince geliyordu.
tarot kartlarıyla şöyle dört kişilik bir rulet yapar mıyız arkadaşlar?
Oni zaten.
<laughs>
Ya yapmak bir şey değil de geçen gün ben ilk karttan Hanged Man çektim ve sonra full oldu ve ikinci yine Hanged Man'di. Bu sefer öldüm birazcık. Aynı senaryo yaşamazsam mutlu olurum ya. Şuraya döküyorum tuz. Yürürse diye. Şöyle. Bu arada saklanma yeri bulduk mu? Ben
Garajda bir tane var.
Garaj, garajda var.
burada iki kişi var. Diğer iki nereye gidecek? Bu arada tuza basmış. Tuzla yürümen olmuş olması lazım.
E, bu şeyde e, holde iki tane burada, iki tane burada saklanma yeri var. O döndürebiliriz bence. Buraya yakışır.
Evet, çok enteresan bir şekilde şu an hiçbir etkileşim vermiyor.
Şey, aslında Tahe olsa olabilir diyeceğim de Tahe yok ki. Sonradan atılıyor ya onlar üçlüye. Ama yok. Bu arada benim akıl sağlığım çok düşmüş olması lazım.
Benim, benim tahminime göre, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama parmak izini sakladı diye düşünüyorum ben.
Haberiniz olsun.
Tam emin değilim ama.
Oni gibi değil mi? Çok aktifti başta.
Oni elendi.
İlk Oni gibi düşündürüyor.
Oni elendi.
Evet ama şimdi şimdi yok.
Myling ve Spirit var.
Saldırtırsak anlarız bu arada. Mining belli oluyor ya.
Kartı çekelim bence şu girişte dolaba saklan.
O zaman çekelim.
Tamam. Da çekelim.
Sıra sıra mı çekelim? Nasıl yapalım ya da birisi mi çeksin? Nasıl istersiniz?
Bir kişi çeksin.
Sıra sıra çekelim isterseniz. Benim akıl sağlığım zaten çok düşük. Ben şu an hap alıyorum.
Lobideyim. Alıyorum kartları.
Bir kişi çeksin bence.
Çekiyorum. Ya da çekmek isteyen varsa verebilirim.
Bence bu işi ee, Coşkun Bey yapabilir. Ama rulet dönsek daha eğlenceli olabilir ya.
Evet. Etkileşim kartı geldi. İkinci kartı çekiyorum. Sun kartı geldi. Akıl sağlığını fullledi. Devil kartı geldi. Kendini gösterecek. Etkileşime girdi.
Gösterdi.
Tekrar Sun kartı geldi.
Bana gösterdi abi.
Akıl sağlığını tekrar fullledi. Tower etkileşim kartı geldi. Yine Tower etkileşim kartı. Devil kartı geldi. Aktiviteye şahit olacağız. Bu arada kimin kulağına gelip bağırıyor?
Benim
O zaman sana kilitlenmiş durumda. Dikkat et yine.
Bana bağırıyor.
ee, yok bana da bana geldi.
Evet, av kartı çıktı arkadaşlar. Av kartı çıktı.
Tamam kapat.
Mutfaktan geliyor. Aa, lanet olsun.
Ne oldu?
<laughs>
Ben kapamadım ki.
Kapıyı kapatamadım.
Çok kötü öldük ya.
Yalnız buraya ne oldu böyle? Hepimizi birden mi aldı bu? <laughs> Çok enteresan değil mi ya? Herkesi aynı anda dolabın içinde.
Kötü öldük, çok kötü.
Hepimizi, hepimizi aynı anda almış olabilir mi?
Gözüm aldı.
<laughs>
Combo yaptı dolabı açınca.
Arkadaşlar hayaleti <laughs> spirit olduğunu tabii biraz e, arkadaşı ihmal edince hepimizi aynı dolabın içerisine koydu sağ olsun. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim arkadaşlar oyun için. İyi oyunlar dilerim şimdiden herkese.